Burada büyük bir sandık daha yok muydu normalde?
Yani çok aptal bir yer yapmışlar.
Bu ya mağaraya girmemin ne amacı var şu an, ben onu anlamadım sen.
Bok yani, bu mağarada hiç bok yok ki.
Büyük sandık buradaymış dayı, gel açıyorum.
Ön tarafta olması lazım. Daha demin senden ben. Hadi gidelim, Burak buraya gelsin. Ben bir şeye gidip ürün alacağım ya. Nereden gidelim?
Bu arada o ikinci yetenek bende mi sadece iki tane bar yiyor? Siz, sizde de iki bar yiyor mu?
E mi?
E yeteneği.
Bilmiyorum. Hiç denemedim. Ben full klik denedim. Buraya nasıl gideceğim?
Burak mağarayı bulabilecek mi lan? Ha, gelmiş mi?
Mağaradayım ha.
Bir daha mağaralara girmeye gerek yok ya.
Hı hı.
Abi güzel dövme demir falan veriyor ama o güzel yani. Diğer türlü çok girmeye gerek yok yani.
Çok da şey etmemek lazım.
Yani çok da çok da üstelememek lazım. Mesela ben batmayan mıska diye bir şey var. Bununla çok güzel silahlar yapacağımı düşünüyorum. Çünkü bunun E yeteneği çok berbatımsı bir şey. Zırh şey için ya upgrade lazım artık. Bir şekilde upgrade etmemiz lazım.
Abi ben size bir şey diyeyim. Biz bu haritadan başka bir yere ışınlanacağız, tamam mı? Bu haritadakiler bize güçsüz geliyor çünkü. Aa, burada, burada.
Büyük gemik nerede ya? Bize büyük gemik lazım.
Buradan gideceğiz. Dur bakayım.
Gemi yapıp buradan gitmemiz mi lazım? Ne anlamadım.
Gemi, gemi değil galiba ya. Gemi,
Bunun oyunun başından beri gemi memi bir bok var diyor.
gemi de olabilir de gerçi. Bir dakika söyle.
Zaten haritayı bir küçült bırak. Bitiyor mu yani benim anlamadığım? Şu sağ alt köşeden bitiyorsa ayrı dava.
Sağ alt köşeden başka bir yere gidiyor.
Bize gemi lazım kanka, işte onu diyorum. Bence ışınlanma değil gemi diyor çünkü oyunun başından beri.
Bir yerden ışınlanabiliyoruz lan şu. Aa, ışınlanma yeri burası. Bak mabet bir yerlere ışınlan diyor. Büyük ihtimalle daim dediği gibi gemi, bakın sağda boss'un yeri gözüküyor zaten aşağıda haritanın acı.
Hmm, onu dedim işte ben de.
Hadi gidelim gemi yapalım. Su kenarına gitmemiz lazım. Malzemeler.
Ne taraftaki suya? Da, Burak senin taraftaki suya gelelim biz de.
Aha.
Dur gelelim. Sen yapmaya başla amına koyayım. C'den mi yapılıyordu? Hangi C'den yapılıyordu yanlış bilmiyorsam.
Oğlum yeteneğime bak lan. Benim E çok iyi.
Benim ev bok gibiymiş.
He, bende can işareti var da hiç denemedim.
Bende de can işareti var ya dayı.
Bak gibi bir şeymiş. Şimdi
Bize büyük gemik lazım. Büyük.
dur bakayım. Kereste standı, tenik, tekne iskelesi, görev panosu, iksir yapma, mantık iksir.
Bence tekne iskelesinden yapılıyor. Burak oraya yapsın bir tane hemen.
Hmm. Burak yapsan oraya bir tane.
Yapıyorum dur.
Biz de gelelim abi, ben de geliyorum. De buradaki lootları üstümüze mi alsak?
Ben yok zannetmiyorum ya oğlum.
Al, almışsınız zaten, loot yok burada.
Yanlış yok ya, almadım ben şu.
Vallahi ben burada loot yok. Ha yok dur varmış. Aba ben bunları full üstümüze almak lazım.
Emin misin dayı lan?
Hı?
Bakak sen orada bekle o zaman.
Ben bu envanteri üstümüze almadan diğer şeye nasıl götüreceğim?
C'ye gitmenin amacı yok. Bence biz normal aynı Valheim'deki gibi düşünüyorum.
Işınlanma yerim vardır bir.
Yok Valheim'deki gibi düşünüyorum.
Gidip geleceğiz mi?
Gidip geleceğiz yani.
Beyler iki, iki tane aşağı plaka getirsenize bana.
Ahşap plaka mı?
Hı.
Dur ben şu envanterin birazını üstüme alayım.
Al hepsini dayı.
Dur bakayım hepsini alabilecek miyim?
Kalırsın ya, ağırlık yok herhalde oyunda.
Aldım lan harbiden.
Tamam. Aa şu şeyi nasıl alacağız?
Neye?
Silah fırınını.
Silah fırını ne yapacağız dayı?
Bunu da götürüp oraya vurmuyor.
Ya ben bence orada yaşamayacak ama siz bilirsiniz.
Bence orada yaşayacağız mı? Artık orada da ona göre yaratıklar olacak. Şimdi buranın yaratıkları belli bir seviyesi var. Mesela yüz falan diye girdiğimizde orada da ona göre olacak diye düşünüyorum.
Sökebiliyorsun, onu da sök o zaman amına koyayım ben böyle.
Nasıl sökebilirim bilirsin.
C'den sanırım.
Diyelim. Yok. Ben gidiyorum.
Ben geliyorum.
Burada söken söksün.
Ben de onları sökeyim geleyim bari. Hepsini sökeyim.
Burak ne yaptın? Gemi yaptın mı?
Hmm.
Gemi oldu mu? Büyük gemi yapaydın amına.
Bu iki kişilik. Bana tahta lazım.
Geliyorum. Bende mor bir ürün var lan. Ya.
Oy kullan dayı.
Kullanıyorum zaten.
Öz- özelliği ne?
Yaratık olmuş herhalde. Demeç herhalde. Demeç herhalde.
Ben bunları söküyorum o zaman değil mi? Eminsiniz. İnşallah level'ları gitmez. Vallahi sökünce gidiyor.
Gidiyor mu?
Bozuluyor. Şeyi söktüm, o alet yaptığımız normal şeyi.
Oğlum soğuk yiyorum lan.
Level.
Dayı şuraya bir can atsana.
Kanka bir şeye vurmam lazım. Ya da dur. Gel yanıma. Yok sana atamıyorum. Şu anda mı yiyorum?
Şey ver bakayım.
Yiyorum.
Tahta.
Ha.
O zaman sökmüyorum beyler bunu.
Ah.
Sökme sökme.
Gel bir iki tane ibneye vurayım. Ondan açarım mutlaka da. Açamıyorum şu anda. Canım full diye herhalde. Sen nasıl soğuk yiyorsun amına koyayım? Neredeydin? Dur bakayım. Aa bu gemiyi sen mi yaptın?
Hmm.
Bunu niye buraya yaptın? Şuraya niye yapmadın?
Dayı gel bakayım.
Dayı ben gidiyorum, hakkını helal et.
Salak bu gemi gitmiyor.
<laughs> Dur İbne açık denizler diyor. O gitmiyor, diğerine bin Şaban'la. Kıyı yakınmış zaten, dibimiz. <laughs> Haha çok iyi ya.
Neyse Şaban gelsin.
Ee, buranın çıkışı nerede? Kanki kumsalı buldum.
Geliyoruz oğlum, sakin ol.
Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana bir sana verdim.
Bak yine soğuk yiyorum ya.
Kanka yiyorsun. Yeşilliğe çıkman lazım.
Öldüm ki. Of of.
Nasıl becerdin bırak orada ölmeyi mesela?
Kanka bu oyunda benim anlamadığım şeyler var.
Bu ne lan aquamarin yatağı diyor.
Nerede şimdi dayı bu zıkkım?
Ben gemi burada. Burak'ını bana yaptı. Buraya gitti. Öldü sonradan.
Ben nasıl ışınlanacağım size?
Amen gemi bu.
Burada bir gemi var.
Geldi. O gitmiyor gel. Come here.
Niye ışınlanmıyor?
Lan dayı buna da binili işte. Niye niye gitmiyor ki bu?
Gidiyorum o zaman ben gelmiyorsun.
Dur dur gitme, beni bekle amına. Merak ettim yani.
Ama soğuk yiyecek ha burada.
Bunu bu dümbük şeye suya kurdu diye mi gitti?
Bilmiyorum ki.
Ne bileyim gelin mi gelmeyin mi?
Yine İnemiyorum inemiyorum amına.
İnemiyor mu?
Beni de alsanıza beyler.
Dayım gitti ki.
Ben gemi otomatikmen gidiyor. Dur.
Salak kapat şeyi gel.
Nasıl kapanıyor bunun şeyi?
Seyle.
Ha.
Haydi.
Geldim Baldur.
Tamam biz gidiyoruz.
Hasar alıyor ya gemi, değil mi?
Uzaktan bize yanını bekleyip de bir yere gidiyor.
O bizim o bizim gemiye binebilecek mi?
Yanlış yerle mi gidiyorum?
Gelsene, nereye gidiyorsun? Bilmiyorum ki, binebileceğim bırak buna.
Ha binemeyeceğim. Sen Şaban'ı bırak gel beni geri al.
Abi kozmetik diye bir zıkkımlar aldım da nasıl kullanılıyor acaba?
Dayı Şaban'ı bırak da bana gel.
Güzeller içinde bir seni seçtim.
Allah Allah, beynim yetmedi bu oyuna ya.
Acıktım ya. Oğlum bu geminin boost'u yok mu? Bırak, bu kadar yavaş mı gidiyor?
W işte.
Buraya basacağım da gitmiyor.
Beni al beni.
Ha, W. Şaban sen en git.
Ay o kadar suda gezersem ölürüm herhalde ama. Sen bilirsin yani.
Gör belki.
<laughs> Buradan çıkamam, çıkışa götürmen lazım.
Peşi görüyor musun?
He arkada var bir tane bak. Şu gri alana gitsen çıkış var.
Hmm.
Gri alana gidelim. Bak Burak Suku da geliyor ha.
Selamun aleyküm.
Yüzüyor mu lan?
Eski kaptanlardan kim kaldı?
Yoksa gemi mi?
O gemisi de burada enayilik. <laughs> Oğlum güç iki yüz altmış istiyor, biz iki yüz yirmi dördüz. Kesin ölürüz burada. Burada ölürsek lootlar da gider. Dayı sen lootları gelsin de buraya.
Yatak
<laughs>
yatak atacağız yatak.